İlk sorumuz birinci bölüme ilgili yirmi dörtten başlayan dağıtılan kitapçıklarla yakalım. P R O doğrusu O merkez çemberi T noktasına teğettir. dört ve iki birim uzunluğu vermiş. Bize istenen uzunluk T R uzunluğu ya da R T uzunluğu kaçtır diye soruyor bize. Yapılış şekli ve yöntemi benzerliği çağrıştıran bir görüntü. Şöyle ki biz O'dan T'ye çizdiğimiz bir doğru uzatırsak iki birim ve yarıçap olduğunu ve dik olduğunu dikkat edebiliriz. O B uzunluğunda iki olduğunu görelim. Dikkat edilmesi gereken ifade şu: P R B üçgeni ile P T O üçgeninin benzerliğini yakalarsak çözümde kolaylık sağlamış oluruz. Neden? Bakın O B iki birimken P O altı birim. Yani bire üç oranı var. P R, T R uzunluğu o zaman X ise P T ne olacaktır? üç X. Ne göreceğiz biz burada? Bakın şu taradığımız üçgende Pisagor'u görürsek direkt X'e ulaşmış oluruz. Bu görüntü neyi verir bize? Deriz ki üç x'in karesi artı ikinin karesi eşittir altının karesine. Buradan dokuz x kare değeri otuz altıdan dört çıktı. otuz ikidir. X kare değeri otuz iki bölü dokuz olacaktır. Kök içine attığınız zaman dört karekök iki bölü üç bizim için çözüm olur. Cevap Adana'dır. Bu soru normal geometrik, yani üçgen bilen bir öğrencinin çözebileceği bir yöntem. Aynı soruyu aynı yöntemden Pisagor'u görmeden de kuvvet uygulayarak yapabiliriz. Çözüm şekli bakın şöyle. Şimdi biz buradan O T uzunluğuna iki birim olduğunu, O B'nin de iki birim olduğunu dikkat ettik. Ne dedik? ikiye altı oranı olduğu yerde bizim için x'e üç x'tir. Bakın kuvveti görürseniz eğer aynı anlama gelen görüntü çıkacak karşımıza. P T uzunluğunun karesi eşittir P A çarpı P B olduğuna dikkat edin. Böyle bir işleme dikkat edersek çözümü net görmüş oluruz. Neden? Yine aynı işlem olacak. üç x'in karesi eşittir dört çarpı dört artı dört. otuz iki olacağı için cevaba ulaşmış oluruz. Buradan da yine aynı sonuç tabii ki elde etmiş olacağız. Üçgende açılar sorusu ortalama her yıl son iki üç yıldır gelen soru tiplerinden bir tanesi. İkizkenarlık vermiş, yirmi beşi vermiş, x'i istiyor. Dörtgenden de çözebilirsiniz, üçgen yöntemiyle çözebilirsiniz. Ben üçgenden çözeceğim görüntüyü, üçgen sorusu olduğu için. A ve A diyelim ikizkenarlara. Diğer açılara da B ve B diyorum. Yine aynı ikizkenar üçgenler bizim için. Görülmesi gereken ifade şu. A B C üçgenine bütün olarak bakarsanız yirmi beş artı A artı B değerinin yüz seksen olduğunu söylemiş oluruz. E buradan A artı B ne çıkacaktır bizim için? yüz elli beş.
Bakın şimdi birinci üçgen ile ikinci üçgenin ayrı ayrı bakarsanız iç açıları toplamı yüz seksen, yüz seksenden üç yüz altmış yapar. Bakın arkadaşlar açıya K diyorum. Buraya da L diyorum. Soldaki üçgenden ne gelecek karşımıza? Sağ tarafı alayım. Bakın iki artı K. Kaç oldu bu? yüz seksen. Sağ tarafta ne gelecek? iki B artı L değeri. Bu kaç? Bu da yüz seksen. Taraf tarafa toplarsam iki tane A artı B olduğuna dikkat edelim. Artı K artı L. Kaç olacak? iki tane yüz seksen. Yani üç yüz altmış olacak. İyi ama A ile B'nin toplamını ben biliyorum. Buldum. yüz elli beş. iki tane yüz elli beş ne yapar? üç yüz on. Atıyorum sağ tarafa. K ile L'nin toplamı. Demek ki üç yüz altmış eksi üç yüz on olmalı. Yani elli derece olmalı. Bakın K ile L'yi bildiğime göre X bunu yüz seksene tamamlaması gerekmez mi? Evet. O zaman ne olur burası? yüz otuz derece olur. Cevap Ceyhan'dır. Paralel kenarda önceki yıllarda da sorulmuş kolay soru tiplerinden bir tanesi. Birebirliği vermiş bize. Taralı alanı istiyor. Bütün alanı yetmiş iki vermiş. Birebir olan yerde biz alanlara S dersek ne oluyordu arkadaşlar aşağısı? üç S. Peki paralel kenar görüntüsünde şöyle bir görünüm olduğu zaman bu taralı bölgenin yarı alan olduğunu hatırladık mı? Evet. O zaman bakın dört S yarı alan olduğuna göre iki katı sekiz S neyi verecek bana? yetmiş ikiyi. sekiz S değerinin yetmiş iki olduğu yerde S nedir diye sormuş bize. Herkes yapsın diye düşünmüşler zannedersem. Cevap dokuzdur. Yine bir kolay soru daha karşımıza gelen. Bilinmesi gereken dokuz on ikiden on iki olduğunu görmek. Neyi soruyor bize? Bu tip soruda dikkat etmeniz gereken nokta şu. Kenardaki yarıçap ile içten çizilen yarıçapın da aynı olduğunu görmek. dokuz on iki üçgeninden on beş olduğuna dikkat edin. on beş O D uzunluğu olduğuna göre O B'de ne olmalı? on beş olmalı. dokuz ile X'in toplamı on beş olacağına göre X değeri ne olmalı arkadaşlar buradan? altı olmalı. dokuz, on iki, on beşi ben hemen anında yazdım. Ya da şunu göreceksiniz tabii ki burada. dokuzun karesi artı on ikinin karesi eşittir. Neyin karesidir? Bu da O D'nin karesinden de işlem yapılabilir. Birinci bölümün analitik geometri sorusu. Bir önceki yıllarda da sorulmuş sorulardan bir tanesi. Noktanın değerlerinin kareleri ifade ya da noktanın uzunluğunu, orijinal uzunluğunu mantığını soruyor bize. Dik koordinat sisteminde eksenlerde A B doğrusu parçasının uzunluğu on ikiymiş ve K ağırlık merkeziymiş.
Şimdi K kenarortayla kesiştiği için bakın ağırlık merkezi olduğunu görebilirsiniz. Peki ne var o zaman? Ben O K uzunluğunu devam ettirip de buraya da P dersem ne olacaktır arkadaşlar? O P uzunluğu B P'ye eşittir. Hatta A P'ye de eşittir. E o zaman altı, altı, O P'de altı olacaktır. Ağırlık merkezi cümlesi de kenarortayın kesim noktasını kullanmış. bire iki oranı vardı. Yani A ise diğer taraf ne olacaktır? iki A. Şimdi ben O P'nin altı olduğunu biliyorum. Buldum ben burayı altı. üçe böleyim. iki. Bakın o zaman iki iken aşağısı nedir? dörttür. Dikkat. X ve Y. X burasıdır. Y de sol taraftır. Y olduğuna göre sağ tarafta Y demektir. Şu üçgeni gördünüz mü? Ne var? X kare, Y kare, O K'nın karesi. O K'yı kaç bulmuştuk? dört. O zaman X kare artı Y kare değeri nedir? dördün karesi. Yani on altıdır. Cevap da var mı? Var tabii ki. Devam ediyoruz burada. Birinci bölüm soruları rahat yapılabilecek cinsten sorular ama tabii bilgi de gerekli burada. Dik koordinat düzleminde doğrusunun simetrisini soruyor bize. Bu sorunun benzeri arkadaşlar iki bin sekizde de var. Soruldu böyle bir soru. Dik koordinat düzleminde bir doğrunun neye göre? O Y eksenine göre simetrisi demek denklemdeki x işaret değiştirecek demektir. Görüntü şöyleydi. A X artı B Y artı C eşittir sıfır doğrusunun O Y eksenine göre simetrisi demek arkadaşlar x'in işareti değişecek. Yani eksi A X artı B Y artı C eşittir sıfır olmalı. E böyle bir işlem olacağına göre burada ne yapacağız o zaman? Artık bitti. Neden? X değeri işaret değişeceğine göre demek ki bu eksi x artı y eşittir üç doğrusu olmalı. Şıklarda var mı? Direkt cevap olduğunu dikkat edebilirsiniz arkadaşlar. Analitik geometri sorusu birinci bölümün son sorusu bu. X, O, Y koordinat sisteminde bir noktayı vermiş A sıfır noktasının x değeri bir birim, y değerini her seferinde iki birim artırıyoruz. Artırdığımızda n'inci nokta bakın y eşittir üç doğrusu üzerinde olacakmış. Şimdi y eşittir üç doğrusu üzerinde, üç x doğrusu üzerinde olmak demek şu demektir.